Merhabalar. Bildiğiniz üzere onlarca yıldır ortada dolanan, özellikle sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla dilden dile dolaşan Lozan ile ilgili bazı iddialar vardır. Bu iddialar öylesine yayılmıştır ki Lozan Antlaşması ile ilgili gerçeklerden çok halkımız bu yalanları bilmektedir. 24 Temmuz 1923'te İsviçre'nin Lozan kentinde imzalanan Lozan Antlaşması Türk milleti için hayati öneme sahiptir. Çünkü Türk milleti İsmet İnönü başkanlığındaki Lozan heyeti sayesinde rahat bir nefes alabilmiştir. Ancak Lozan bir kurtlar sofrasıdır. Mesela yüzyılların en büyük diplomasi uzmanı İngiltere masadadır ve hiç de dost canlısı değildir. İsmet Paşa Kurtuluş Savaşı'nda verdiği kanlı mücadeleyi bir de Lozan'da masada vermek zorundadır. Gerçek anlamda ciddi bir mücadelenin sonunda barış anlaşması imzalanır. Gelin bugün birlikte Lozan Antlaşması ile ilgili yalan, iftira ve çarpıtmaları ele alalım. İyi seyirler. Öncelikle çok dillendirilen ancak bir karşılığı, gerçekliği olmayan iddialara değinelim. Lozan'ın bir hezimet olduğu iddiası yanlıştır. Lozan, Batı tarafından onursuz bir anlaşma olarak değerlendirilir. Çünkü avuçlarının içlerine düşürdükleri Türkler, Lozan Antlaşması sayesinde tam bağımsız ve özgür bir ülke kurabilmişlerdir. Bu elbette ki onlar için onursuz bir anlaşma olacaktır. Şimdi sevgili hocam Ertürk Özel'in kişisel Twitter hesabından alıntıladığım birkaç belgeye bakalım. Bu arada Ertürk hocamın İngiliz basınında Mustafa Kemal Paşa ve Milli Mücadele isimli çok güzel bir kitabı var. Şiddetle okumanızı tavsiye ederim. Şimdi gazeteye geçelim. Hemen Lozan sonrası Brooklyn gazetesi özetle şöyle söylüyor. Sevri yırtan, İngiltere ile Fransa'yı birbirine düşüren Kemal Paşa yeni bir Türk dünyası şekillendiriyor. Lozan Barışı onun şartları altında imzalanıyor. Türkiye kendi geleceğini dikte etmek için ayağa kalkıyor. Yine 28 Temmuz 1924'te Lloyd George Lozan hakkında şunları söylemekte. Türklerin başarısı medeniyetin başarısızlığı. Ah canım, kıyamam. Bilindiği üzere Lozan Konferansı bir ara kesintiye uğramış. İsmet Paşa Türkiye'ye geri dönmüş. İlişkiler kopma noktasına gelmiştir. Lozan görüşmeleri kesintiye uğrarken The Leeds Mercury gazetesinin Şubat ayının 5. gününde şu ifadeler yer alıyor.
Türklerle konferans kesildi. Lord Curzon eve dönüyor. Kapitülasyon sorunu aşılamadı. Anlaşma metninin %80'inde uzlaşıldığı halde İsmet Paşa boyun eğmiyor. Mustafa Kemal tehdit ediyor. Türkler İngilizlerden korkmuyor. Türkler sarsılmıyor, Türkler neşeli. Videonun hacmini çok fazla açmamak için bu konunun üzerinde bu kadar durmayı yeterli buluyorum. Dilerseniz bu gibi belgeleri Ertürk Hoca'nın kişisel hesabından yahut kitabından bulabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Sıradaki yalanımız Lozan 2023'te bitiyor. Ya geçen bir videoya denk geldim de ağzım açık kaldı. Kadın resmen Lozan bir bitse de kurtulsak havasında konuşuyor. Aklı evvel bilmiyor ki Lozan Anlaşması Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuki, siyasi, ekonomik vesaire her alanda tapusudur. Bilmiyor ki Lozan Anlaşması tam şu an şak diye bitse mahvoluruz. Ağzı olan konuşuyor. Yok efendim öyle bir şey. Lozan Anlaşması bir barış anlaşmasıdır. Herhangi bir sınırı, süresi yoktur. Maddeleri, ek protokolleri falan ucundan başından her tarafından inceleyin. Yok kardeşim. Yok işte, bitmiyor bu anlaşma. Hayır, ne istiyorsunuz onu da anlamadım. Bitse elinize ne geçecek? Neyse, bunu da geçelim. Özetle Lozan Anlaşması ne 2023'te ne de başka bir tarihte bitmiyor. Bir sonraki yalan, Lozan Anlaşması sebebiyle madenlerimizi arayamıyoruz. İşin komik tarafı da bu saçma sapan iddiaları dillendiren güruhun temsilcisi konumundaki Melih Gökçek geçen jelibon rezervi falan bulmuştu. Bu adam nasıl senelerce bu ülkenin başkentini yönetti ya? 3 yaşındaki çocuğa jelibon rezervi desen güler galiba. Neyse, dağılmayalım. Lozan sebebiyle maden arayamadığımız ya da çıkaramadığımız iddiası doğru değil. Lozan Anlaşması'nın maddelerinde böyle bir kısıtlama yok. Olamazdı zaten. Lozan'daki en büyük hedefimiz tam bağımsızlıktır. Şimdi bu yalanı da belgeleriyle çürütelim. Bu arada bu belgeleri Ümit Doğan hocamın kişisel Twitter hesabından aldım. Kendisini takip etmenizi ve kitaplarını okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Özellikle Mustafa Kemal'in muhafızı Topal Osman Ağa kitabı harikadır. Bu kitabı kullanarak bir Topal Osman Ağa videosu da gelir bu arada. Abone olup takipte kalın. Neyse biz belgelere geçelim. Belge 1. Kırıkkale'nin Hüseyin Beyobası köyünde wolfram, toryum, seryum, bakır ve simli kurşun arama izni.
Belge 2. Ordu'nun Gölköyü, Çatak ve Uzunpara köylerinde İzzet Pertev Karminata'ya ait bakırlı karışık simli kurşun ve linyit madenleri arama izninin Hamdiye Hanım'a devri. Belge 3. Balıkesir, Edremit'te simli kurşun aranmasıyla ilgili belge. Belge 4. Kütahya'nın Gediz ve Uşak kazalarında Yaşamışlar, Şabandamları ve Baltalı köylerindeki civa madeninin Hacı Gedikzade Hakkı'ya ihalesi. Belge 5. Konya'nın Yürük Camili, Sundur ve Küçükören köylerinde krom madeni imtiyazının Recep Bakkalbaşı'na ihalesi. Ne oldu? Hani biz Lozan Anlaşması sebebiyle maden arayamıyorduk, çıkartamıyorduk? Hani İsmet Paşa Lozan'da İngilizlerin ikram ettiği rakıyı içip kafayı bulmuştu da maden çıkarma hakkımızı vermişti falan. Neyse, şimdi oyalanmadan sıradaki yalanımıza geçelim. Sıradaki iddiamız İsmet Paşa Lozan'da adaları verdi. Bilin bakalım bu iddiadaki olay ne? Evet, bu da diğerleri gibi yanlış. Kimse sormuyor ki Lozan'a giderken elimizde fiili olarak hangi adalar vardı? Donanmamız ne durumdaydı? Adalar Lozan'da verilmedi. Aksine Gökçeada, Bozcaada ve Tavşan Adaları Lozan'da kurtarıldı. Tarihsel süreci ise şöyle. 1911'de İtalya Osmanlı'ya Trablusgarp üzerinden saldırıyor. Trablusgarp bizim çok yakından tanıdığımız bazı isimlerin ciddi anlamda piştiği ve mücadele ettiği bir cephedir. Emin olun ki bunun da videosu gelecek. Neyse, Trablusgarp'tan yaklaşık bir sene sonra 1912'de imzalanan anlaşmada bilin bakalım elimizden ne gidiyor? 12 ada. Evet, Uşi Anlaşması ile 12 ada geçici süreliğine İtalya'ya teslim ediliyor. 12 adalar verildiğinde İsmet Bey henüz yarbaydır. Tabi bu adalar geçici olarak İtalyanlara bırakılıyor ama tahmin ettiğiniz gibi bir daha da geri alınamıyor. Balkan Savaşı esnasında Yunanistan'ın işgal ettiği Ege Adaları ise savaştan sonra 30 Mart 1913 Londra Anlaşması ve 14 Kasım 1913 Atina Anlaşması ile tırnak içinde büyük devletlere veriliyor. Bu esnada tabi Girit Adası da Yunanistan'a kalıyor. Şubat 1914'teki Büyükelçilik Konferansı'nda ise Meis Adası hariç 12 ada İtalya'ya, Gökçeada ve Bozcaada dışındaki bütün Ege adaları Yunanistan'a bırakılıyor. Tabi böylece Birinci Dünya Savaşı'na girince Ege adaları Yunanistan'da, 12 adalar ise İtalya'da kalıyor. Bir ara Osmanlı savaştan önce bu durumu protesto etmek için nota veriyor ancak pek de bir işe yaramıyor. Peki şimdi bana bir anlatın bakalım bu olayların İsmet İnönü ile alakası nedir?
Zaten Lozan'a kadar adaların içinden geçmişler, çökmüşler resmen adalara. Senin donanman yok. Lozan'da büyük bir mücadele veriyorsun ki yıllardır artık halkın savaştan bıkmış, bir nefes alsınlar diye. Elimize gelen saçma sapan şartlar altındaki adalar sadece hukuksal olarak karara oturtuluyor. Sen buna itiraz edeceksin. Bunun için barışı tehlikeye atacaksın falan. Kurtlar Vadisi mi oğlum bu? Hangi donanmayla, hangi metanetle savaşa devam edeceksin? Adamlar yıllarca tahkimat yapmış adaları, sen orayı nasıl alacaksın? Ha, buna rağmen hukuksal olarak adalar hakkında sonuna kadar mücadele edildi. Hatta başta dediğim gibi Gökçeada, Bozcaada ve Tavşan Adaları kurtarıldı. Sağ olsun İsmet Paşam. Yalan 5. Lozan'da gizli maddeler vardır. Ya kimse sormuyor ki bu gizli maddeleri ben bilmiyorum, o bilmiyor, şu bilmiyor da sen nereden biliyorsun? Bu gizli maddeler nedir? Neyi içerir? Kimden, neyden gizleniyorlar? Madem gizli sen nereden biliyorsun? Tahmin edeceğiniz üzere Lozan'da gizli madde falan yok. Uydurma, safsata, işi mistikleştirip yokuşa dökmek adına uydurulmuş bir şehir efsanesi. Halk niye inanıyor diye sormayın. Çünkü bu halk ciddi anlamda bir ara İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğuna inanmıştı. Hatta hala inanan vardır bak buna eminim. Biraz arasak buluruz yani. Özetle ne anlattık bugün? Lozan bir hezimet değildir. Lozan 2023'te bitmiyor. Bir bitiş tarihi yok. Lozan Anlaşması'nı sebebiyle maden çıkaramadığımız iddiası doğru değildir. Adalar Lozan'da verilmemiştir ve Lozan'da gizli maddeler yoktur. Şüphesiz ki Lozan ile ilgili tonlarca yalan, iftira, çarpıtma var. Ve yine şüphesiz ki Lozan Anlaşması ile ilgili daha çok video yapacağım. Verdiğim belgelerin örneklerini çok daha uzatabilirdik ancak artık başka videolarda daha detaylara birlikte ilerleriz. Videomu beğenip kanalıma abone olarak ve fikirlerinizi yorumlarda belirterek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.